Kasap elinde koyunum, ya o beni ya ben onu. Cellat önünde boyunum, ya o beni ya ben onu. Irzu vakar malu menal, yağma olundu cümlesi. Soyunmuşum bu yolda ben, ya o beni ya ben onu. Cisme bugün kırk erbain oldu tamam, deccallayn. Kıldı beni Rabbim emin, ya sen beni ya ben seni. Vallahi senden korkmazam, davayı batıl kılmazam. Haktır yolum yorulmazam, ya sen beni ya ben seni. Vardı çıkalı göklere bin altı yüz doksan bire. İndim senin için ben yere, ya sen beni ya ben seni. Mehdi benim adlim dürür, İsa benim fazlım dürür, ahir amel katlim dürür, ya sen beni ya ben seni. Meydana çık gel ey kaba, avret gibi giyme kaba. Ben Mısrıyım giydim aba, ya sen beni ya ben seni.